Merhabalar arkadaşlar. Bugün PK XD'ye yeni bir güncelleme geldi. Arkadaşlar Instagram'da bir anket oluşturdum. Bugün video gelsin mi? Yani işte böyle şey konulu videolar gelsin mi gelmesin mi diye. Ama arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir şeye baktım da. Arkadaşlar işte yani PK XD'ye güncelleme geldi. Ben de bunu size göstermek istiyorum. Bakın böyle işte takım seçiyorsunuz. Arkadaşlar takımlar var. Ben mavi takım oldum. İsterseniz benim olduğum takımı seçebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle etkinlik bileti var. Bakın premium var ama premium tabii ki de paralı. Ben para vermiyorum arkadaşlar. Ve bitmesine kalan süre bu etkinliğin şöyle gördüğünüz gibi 15 gün 3 saat arkadaşlar. Buradan ücretsizden işte böyle bakın günlük işte yarışmalara katılıyorsunuz. Bunu dolduruyorsunuz 200'lük. İşte böyle biletinizi açıyorsunuz arkadaşlar. İşte 3, 4, 5 yani şöyle böyle falan arkadaşlar. Ve isminizin burada arkadaşlar işte hangi takımı seçtiysen onun simgesi. Benimkinin simgesi şimşek işareti. Kırmızınınki de alev işareti, ateş. Emojilerden de göstermek istiyorum size. Bakın emojiler ama ben bunu koyacağım çünkü ben mavi takımım. Ve arkadaşlar burada da işte şeyler var. Buster Volt, Zeppelin, Buster Flame. Hadi kırmızı, hadi mavi. Bu etkinlik arka Zeppelin istiyorum. Yer çekimi burada tuhaf. Sanırım uçabilirim. Flame takımı, Volts takımı, Supersonic mod etkinleştirildi. <laughs> İşte böyle komik şeyler var arkadaşlar. Ve bakın burada da yer çekimi diyor ya, o yüzden ağaç tepeye girmiş arkadaşlar. Ve böyle kuaför alanında yüze bakıyorsunuz arkadaşlar. Böyle yüz şeyi çıkıyor. Ve böyle kıyafet alanına gelince arkadaşlar. Bakın burada hangi takımı seçerseniz böyle onun kıyafetleri çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir tane yarışmaya katılacağım. Arkadaşlar burada da yarışma var ama o roketle uçma, ben onu yapamıyorum. Ben bu paten kaymayı yapabiliyorum arkadaşlar. Bir tane video çekmiştim. Ama o boşa gitti. Onu yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani yükle diyordum arkadaşlar. Maalesef silindi. Aa, arkadaşlar düştük. İşte yanlışlıkla maalesef silindi. Ve onu geri de yükleyemedim maalesef.
Yani esas galeride çöp kutusu var ama Mobizen uygulamasında ben şöyle Mobizen uygulamasından video çekiyorum arkadaşlar. Onda çöp kutusunu bulamadım. Ayarlara girdim. Yani ben göremedim. Arkadaşlar ben göremedim. Ama yani <laughs> boşa gitti emeklerim o kadar. Çok üzgünüm. Bazı videolarım öyle oluyor zaten. Yani mutsuz oluyorum. Bazıları tutmuyor. Anneannem bana baskın yapıyor videoda. <laughs> İşte ne zaman geleceksin? Yani o kadar diyorum ama anneannem ona rağmen geliyor ve videolarıma baskın yapıyor. Arkadaşlar annem Aras da şu anda okuma yapıyor. Biraz hızlı olmaya çalışıyorum. Hızlıca bakın paten kaymaya geçelim. Şöyle Aras okumasını bitirdikten sonra parka gideceğiz. Hayır, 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 hayır. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Düşme ne olur. Ne olur. Arkadaşlar ilk çektiğim videoda hiç düşmemiştim ve 44 saniye diye bitirdik arkadaşlar. Ve bir tane bir şeyim açıldı. İkinci ödülümü aldım. 500 lira para. Arkadaşlarım. Şöyle bakalım şimdi. Ya biz nasıl iki oluyoruz abi? Arkadaşlar bakın şu kupalıya tıklıyorsunuz. Buradan işte kıyafetleriniz çıkıyor. Bu arada bakın bir saniye göstermedim. Bakın bu etkinlik bileti var ya. Buna işte tıklıyorsunuz. İşte böyle şeyler çıkıyor. Premium'a para vermek isterseniz alabilirsiniz ama annem bana böyle Hülya teyzem falan daha böyle Robux almıyor arkadaşlar. İsterseniz bir meydanı da göstereyim size. Bakın birileri Zeppelin almış geziniyor arkadaşlar. Tabii premium'dan almışlar. Arkadaşlarım şurada şuraya basıp hemen ışınlanıyoruz kolayca. Deniz aynı. Yani bir şey yok. Arkadaşlar pet yerinde de yeni gelen bir pet yok. Ve arkadaşlar ben yüzümde şu kuaför alanından aldım. Pizzacıda onu denemedim arkadaşlar. Pizzacıda dediğim gibi biraz çabuk olmaya çalışıyorum. Parka gideceğiz. Arasın okuması bitince. Arkadaşlar Arası biraz birinci sınıf olduğu için yavaş okuduğu için arkadaşlar şey. Ama ben yani hızlı okuyorum. Az önce de okudum. Bir dakikada 113 kelime falan okumuştum. Abartmıyorum. Bizim bazı sınıf çocuklar da öyle yapıyor. Evet arkadaşlar anlamsız konulara bağlamayalım. Dediğim gibi piyasada çalıştığında onu veriyor mu bilmiyorum ama şuraya da baktım ben arkadaşlar. Burada da yani bir değişiklik yok. Okula bakmadım doğru söylersem arkadaşlar. Belki şu etkinlikte veriyordur ama ben de uzun zamandır PXD'ye girmiyorum. Ben bu aralar biraz şey oynamayı falan kestim arkadaşlar. Ama sizler için güncellemeyi tanıtmaya çalışıyorum. Gelen güncellemeleri arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, her şeyi gösterdim. Ama arkadaşlar durun bir saniye. Arkadaşlar bakın, bunu göstermesem gerçekten olmaz. PXD yüklemeyenler öneririm yükleyin. Brawl Stars Roblox PXD. Bunlar gerçekten harika oyunlar ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kontrolü sağlayamadım. Aa, arkadaşlar uçağa bak. Ay uçak diyorum. Ağaca bakar mısınız? Ters dönmüş bir ağaç arkadaşlar. Çok değişik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar PXD'de yarın böyle yarın saat okuldan gelince yani böyle 15 mi? Yani 15.30'da, belki 15.30'da buluşma yaparım arkadaşlar takipçilerimle. Evet, hoşçakalın. Bye.